Merhabalar, Kesin Bu Tarif kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çilekli milkshake yapacağız. Özellikle yaz aylarında içinizi serinletecek harika bir içecek. Hadi şimdi yapımına geçelim.
Öncelikle çilekleri en az 3 saat derin dondurucuda donmaya bırakalım. Bir gece öncesinden buzluğa kaldırırsak daha güzel olacaktır. Mutfak robotunu aldıktan sonra üzerine 2 yemek kaşığı, biraz daha tatlı olmasını istiyorsanız 3 yemek kaşığı şeker ekliyorum. Ve 1 su bardağı süt ekliyorum. Aslında bu malzemelerin içerisine 2-3 adet buz eklerseniz daha güzel olacaktır. Ama ev blenderında zarar görmesini istemediğim için ekleme yapmadım. Püre haline gelene kadar blenderdan çektim. Şimdi kıvamına bakıyorum. Hem içerisinde parçalanmamış çilekler var hem de kıvamı biraz koyu. Bu yüzden bir su bardağı daha süt ekliyorum. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Blender'ı biraz daha çalıştırdıktan sonra milkshake'imiz hazır. Hemen servis yaparsanız daha güzel olacaktır. Aksi halde milkshake özelliğini yitirir. Sonuçta serinlemek için tükettiğimiz bir içecek. Bu yüzden soğuk soğuk içerisinde çileklerin buzlu halde parçalanmış olarak tüketmemiz gerekiyor. Kullandığım ölçülerden 3 büyük su bardağı milkshake elde ediyorum. Videoda da gördüğünüz gibi köpüğü olsun, kıvamı olsun harika oluyor. Bu tarifi mutlaka deneyin derim. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.